Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 5 Mayıs 2025 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Hayvan Pazarı'ndaki küçükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, pazarımız saat 6.30'da açılıyor. Bugün küçükbaş bölümü geçen haftaya göre biraz kalabalık. Kuzu kesim fiyatları da 480 lira olarak devam ediyor. Bakalım. Pazarlıkları çekmeye çalışacağız. Buradan beni destekleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Özellikle katıl abonelerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomuza hızlı bir şekilde başlayalım inşallah.
Gel gel kendin ayır. Gel dedim işte.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Neye pazarlık yapıyoruz? Kolay gelsin.
Hayırlı olsun. İkişer.
Bir şey daha diyeyim bu ya.
La bir dur.
Bak ya Allah'ını düşün ya dayı ya.
Vallahi bozuyorsun sen.
Ne istiyorlar, ne veriyorlar?
12'şer kayma.
O 12 istiyor da 12.
Bir daha hayırlı olmaz.
Hadi yaptın mı şimdi?
Olmaz değil mi 12?
Yaptın mı?
12 olmaz.
İçinden 20 kuzu seçiyor.
2 lira takıyor.
Para takma ya sen.
La takıyor 2 lira.
Zengin ol.
La 2 lira takıyor.
Ne yaptık?
Bitti.
Yaptın mı şimdi pazarlığı?
Ya alamam.
Kaça bitti?
Şey yapamam.
Yapamam.
20 kuzu 240.
Doğru söylüyorsun.
20 kuzu?
Malın sahibi olunca bir öyle olur.
242.
242'ye 20 kuzu 2 12.100'lere gelir.
12.100'lere gelir.
Seçilecek değil mi buradan?
Seçilecek.
Ortalama canlı kiloları ne gelir bunların?
Aşağı yukarı 40 ile 55 arasıdır.
40'ına 55 arası. 20 tane kuzu seçecek.
42 milyar.
242 bin lira. 12.100 lira. Evet. Osmancık Sırık Kebabı'ndan Bekir kardeşimiz seçiyor.
Peki nereye yapıyorsun?
İçinden seçmece 20 tanesi 12.150 liraya satıldı. 40 kilo ile 50 kilo arasında canlı ağırlıkları var. Değerli takipçilerimiz. Elimizden geldiği kadar pazarlıkları çekmeye gayret edeceğiz bugün. Bakalım şu taraftan bir başlayalım. Orada pazarlık gördük. Onun için hemen pazarlığı çekmeye gayret ettik. Pazarımızın bu bölümü sakin. Diğer tarafı daha kalabalık. Sakin taraftan başlayalım inşallah. Kalabalık tarafa doğru gideceğiz. Buradan Mustafa Erduş'a, Aren Gürgil'e, Yusuf kardeşime, Emre Sarışen'e, Gökhan Tağlı'ya, Berk Özdoğan'a, Levent Karaşoğlu'na, Ertuğrul Arıcı'ya, DHHA kardeşime, yani katıl abonelerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bakalım burada herhalde bir pazarlık vardı az önce. Selamünaleyküm.
Hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz? Davarlarımız kimin?
Davarlar bizim.
Davarlar sizin. Gamber abi nasıl fiyatlar nasıl?
Güzel, cazip.
Ne istiyoruz bunlara?
Ne istiyoruz? 14 lira istiyoruz.
14 lira. Dişi mi erkek mi abi bunlar?
Ama alan yok.
Alan yok.
Daha alırsa 12, 12, 13'e verecek.
Dişi 12'ye 13'e vereceğiz diyoruz.
He.
Canlı ağırlıklar ne geliyor abi?
Canlı ağırlıklar 75-80 arası.
75-80 arası. Dişi de var değil mi bunlar?
Koyun dişi.
Koyun. Kısır mı bunlar abi?
Kısır.
Kısır koyun 75-80 arası 14 bin lira diyorlar. Alıcı olursa 13'e kadar verecekler.
Evet.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
05 535 311 42 54.
535 311 42 54. Teşekkür ederim. Hayırlı işler abi. Doğan abi aldık mı bunları?
He sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Cümlemizden Allah razı olsun. Ne diyoruz? Ne oldu?
8'er buçuk abi.
8'er buçuk.
He dene 8,5.
Denesi 8,5'a aldık diyor.
Öyle oldu abi.
Kaç davar var burada abi?
42 abi.
42 davar var. Hepsi üst üste 8'er buçuk oldu diyoruz.
Ya.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin.
Sağ ol kardeş.
Eyvallah abi. Evet İbrahim abi. Selamünaleyküm.
Merhaba abim. Hoş geldin.
Merhabalar abi. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şükür abi. Bekliyor ha.
Allah iyilik versin.
Akşam köylümden aldım.
Evet.
20 bin liraya 15 lira de diyorlar. Nasıl diyecek bilmiyorum.
İkisini mi?
He.
İkisini 20.
Seni iyi de tanıyor İsmail. Köylümden aldım. Abi diyor bakıyorum diyor. Kameradan kaçıyorsunuz diyor. Ben kaçmayacağım dedim bu sefer.
Eyvallah. İşin rast gelsin.
Baba biri deli biri de hasta 15 lira de diyorlar.
15 lira de diyorlar.
He, ben de 20'yi aldım. Nasıl vereyim?
Abi zararına tabii ki vermek doğru değil.
He. Veremek ya. Verdiğim zaman evin yolunu bulamak.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Selam söyle İsmail'e de oradan.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Görüşürüz abi. İşin rast gelsin.
Allah'a emanet ol abi.
Eyvallah abi, işin rast gelsin. Evet, biri deli biri hasta diyor. 20 bin liraya aldım diyor abimiz. 15 bin lira veriyorlar diyor. Tabii ki zarara işlem olmaz. Oğlaklı keçiler var burada. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam abi. Eyvallah abi.
İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abi.
Pazarlığınız yoksa fiyatlar alabilir miyiz?
Pazarlığımız yok abi. Şöyle dineliyor.
Evet abi, bunu kuzuların fiyatları, keçilerin fiyatları.
Geçileri 9'ar liraya verdik abi. Kuzulara da 9'ar diyor. Bekliyor. 9, 10 ne?
Kuzulara 9-10 diyoruz. Ortalama canlı kiloları
35 kilo. Aynen abi.
35 kilo diyoruz. 9'ar lira diyoruz. 9-10'a veriyoruz.
Evet.
Keçileri 9'ar liraya verdik. Keçiler kısır keçi mi abi?
Verdik abi. Kısır geçi abi.
Teşekkür ederim abi. İşiniz rast gelsin.
Evet, görmüş olduğumuz kısır keçileri 9'ar liraya vermişler. Kuzulara da 9'ar lira diyorlar. Seçmecesine 10'ar lira diyorlar. Evet, görmüş olduğumuz kuzulara 9'ar lira diyorlar. Tabii ki bunlarda pazarlık var. Pazarlıkla fiyat değişir. Seçmecede 10'ar lira diyoruz dediler. Bakalım şurada var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sizin mi davarlarımız?
Bizim ya.
Fiyatları nasıl? Kuzulara ne istiyoruz?
7'şer.
Kuzulara 7'şer istiyoruz. Keçilere?
10'ar lira.
Keçilere 10'ar lira istiyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, kuzular, küçük kuzular 7'şer lira istiyoruz dediler. Evet değerli takipçilerimiz, buradan beni destekleyen özellikle katıl abonelerime ayrı ayrı hepsini çok teşekkür ediyorum. Katıl üyeliğiniz bizim için çok önemli. Karınca kararınca az da olsa gerçekten bu işler zahmetli. Maliyetler yüksek, gelip gitme masraflarımız yüksek. Katıl abonesi olabilirseniz çok memnun oluruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Muhtarım nasılsınız?
Eyvallah. İyi. Aha arkadaşın koyuna bakıyor.
He, kolay gelsin, hayırlı işler.
Sen nasılsın?
Allah'a şükür, hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Amin. Kuzulu mu hepsi bunların?
Kuzulu kardeş.
Fiyatlar ne istiyoruz?
Arkadaşın 17'şer diyor.
17'şer diyoruz.
Aynen.
Pazarlık var mı? Pazarlık çekelim inşallah.
Pazarlık şu anda yok arkadaşım. Öyle bakıyor.
Evet. 17'şer bin lira istiyoruz.
İstiyor.
Kuzulu koyunlar. Hepsinde kuzu var herhalde.
Var. Var.
Evet. Görmüş olduğumuz gibi kuzulu koyunlara 17'şer bin lira diyorlar. Tabii ki pazarlık var. Pazarlık yapılır. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah, sağ olun. Kuzulu koyunlara 17'şer bin lira diyorlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Davarlarımız sizin mi? Fiyatları nasıl?
Sattık abi.
İyi, alana satana hayırlı olsun. Kaça sattık?
11'e verdik abi.
11'e. Erkek mi dişi mi bunlar abi?
Dişi abi.
Dişi. Ortalama canlı kiloları
Vallahi 47'şer kilo geldi.
47'şer kilo geldi. 11'e bin liraya verdik. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Eyvallah, kolay gelsin. Eyvallah Alpay abi, işiniz rast gelsin.
Her tarafı iyi çek, her yerden izleniyor.
Çok teşekkür ederim. Buradan beni izleyen herkese. Efendim? Abi yok, çalışıyorum. Anca Çorum'la Sungurlu'yu çekiyorum. Çalışıyorum.
Akşam Sivas'tan aradılar. Geçen hafta olan numarasını verdim.
Evet. Devamı varsa numarayı yine alabiliriz.
Erkeği var abi.
Erkeği bu ayarda mı?
Bundan üstün abi.
Bundan üstün. Telefon numarası alabiliriz yine de.
536 675 99 19.
536 675 99 19. Evet değerli takipçilerimiz, buradaki dişileri 47'şer kilo geliyor dediler. 11 bin liraya vermişler. Erkekleri de var diyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Davarlar kimin acaba?
Valla benim abi.
Fiyatlar alabilir miyiz? Erkek mi dişi mi bunlar?
Bunlar erkek abi.
Evet abi, fiyatları 12'şer diyoruz.
12'şer diyoruz abi bunlar. Evet.
Ortalama canlı kiloları nasıl?
Canlı kiloları 45 kilo falan.
45 kilo falan ortalama kiloları var. 12'şer bin lira diyorlar. Pazarlığı var. Devamı da var.
Devamı da var.
Telefon numarası paylaşmak ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, 12'şer bin lira diyorlar. Tabii ki pazarlığı var. Hocam bu davarlar kimin? İkiniz de birbirinizi gösteriyorsunuz. Dişi mi erkek mi bunlar? Karışık mı?
Kuzulu koyun.
Kuzulu koyun. Kuzuları bayağı büyümüş. Fiyatları ne abi?
19 lira.
19 lira. Kuzular biraz büyüdüğü için 19 lira diyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı?
Yok daha yapmadık. Yapacağız abi.
Yapacağız inşallah. Devamı var mı?
Olmaz oğlum çok.
Nereye kadar vereceğiz? Yapacağız dediğine göre.
17-18'e kadar vereceğiz ya.
17'ye kadar vereceğiz diyorlar değerli takipçilerimiz. Devamı da var diyorlar. Kuzular da kendini kurtarmış. 19 diyorlar ama 17'ye kadar vereceğiz diyorlar. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok gerek.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Adem Baba ne yapıyor? Ne var ne yok? Sağ olasın.
Allah'a çok şükür, ne yapayım, ben de kurbanlıkları evde tutuyorum yani. Pazara çıkartmıyorum. Pazar, Sungurlu pazarına tezgah açacağım.
Pazara kadar besleyeceğim diyorsun.
Pazara kadar bakacağım, Allah izin verirse bu sene vatandaşa uygun kurbanlık dağıtmayı düşünüyorum.
İnşallah bakalım. Şu anda bayağı kurbanlık var herhalde.
Sungurlu pazarında. Var. Var var.
Face'ten takip ediyorum.
Allah izin verirse bu sene uygun dağıtacağım vatandaşa.
İnşallah bakalım. Hayırlısı olsun. Görüşürüz Sungurlu pazarında da.
Allah razı olsun abi, görüşürüz.
Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz, 19 bin lira dediler buradaki kuzulu koyunlara. Kuzular kendini biraz kurtarmış. Büyük. 19 bin lira dediler. 17'ye kadar verecekler. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ablam demire kasap bir dakika suyu abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Pazarlık mı var acaba?
Yok abi ya, çene çalıyor boş boş ağır aslan.
Hayırlısı olsun, o da lazım.
Yani.
Bu davarlar kimin?
Bilmiyor abi de satılmış o da var.
Satılmış mı? Kaça satılmış? Bilgin var mı?
13'er diyorlar abi.
13'er diyorlar.
3'er buçuğu geçti diyorlar.
12'er buçuğu geçti. 13'ere yaklaştı o zaman. Hepsi erkek herhalde. Güzel.
Erkek abi seçilmiş oldu.
Seçilmiş tabii ki. Kebapçı mı aldı acaba?
Vallahi bilmiyor kim aldı da. <laughs>
Kebapçı aldıysa 12.150 liraya bir aldı şurada da 20 tane.
Şey ya şu farklı Mehmet abi.
Evet. Görmüş olduğumuz davarlar 12.5'u geçti diyor arkadaşlar ama sahibini burada bulamadık.
Çektin mi kuzuları?
Hayırlı işler, çektim, sizin mi?
Yo, bizim de.
Çektim abi, çektim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar hayırlı işler. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Davarlar kimin acaba?
Benim abi.
Senin. Erkek mi dişi mi bunlar abi?
Erkek dişi karışık.
Erkek dişi karışık. Ne istiyoruz?
13'er ama satamadık.
13'er istiyoruz. Ortalama canlı kiloları ne gelir?
45 falan gelir.
Ortalama 45 kilo canlı ağırlığı gelir diyoruz. 13.000 lira istedik. Fiyat veren oldu mu satamadık dediğine göre. Hayırlısı olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Evet, gördüğümüz davarlara 13'er diyorlar. Tabii ki satış olmamış. Hayırlı işler, selamünaleyküm. Kuzular kimin acaba?
Kuzular benim baba yiğit.
Hayırlı işler abim, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Erkek mi dişi mi bunlar abi?
Bunlar erkek abi.
Erkek. Fiyatları
Fiyatları 13'er buçuk diyor abi.
13'er buçuk diyoruz.
He.
Ortalama canlı kiloları ne gelir?
Aa kasap da bakıyor abi.
Ne gelir canlı abi ortalama?
45 gelir herhalde.
45 kilo gelir diyoruz.
Geliyor geliyor geliyor. Tarttı deme.
Pazarlık varsa çekelim pazarlığınızı. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, işiniz rast gelsin.
Teşekkürler, hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olun. Şu tarafta yine pazarın tamamını dolaşmaya çalışıyorum değerli takipçilerimiz. He, orayı çektik. Tamamını dolaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ne kadar çok çekersek o kadar çok bilgi veririz diye düşünüyorum.
Merhaba efendim.
Merhaba muhtarım, ne var ne yok?
Erkan bu kuzu sizin mi? Kaç kuzu bura? Buranın 20'si kaç lira?
20 tanesi. 20 ancak çıkmaz çıkmaz. 20 kuzu kaç lira? Söyle de bir yapayım la abi. Ben ne bileyim ne istiyorsun? Abi ne istiyorsun sen?
Komple 12 şey diyor.
Sen çok aşırı yüksek istiyorsun bak.
Komplesi 12'şer diyor.
Ben ne bileyim abi. 20'sine geleceğin yeri gel de yapak. Sen şu bardağı çıkar oğlum. Ufa!
Hepsi erkek mi kardeşim bunların?
Karışık abi.
Karışık 12'şer buçuk diyor üst üste.
Git git.
Evet, üst üste 12'şer buçuk diyor.
30 tane.
30 tane 12'şer buçuk diyor üst üste. Tabi 40 kilo gelecek olan da var içinde, 50 kilo gelecek olan da var.
Buraya gelelim. Bu kuzuyu size yapayım gel ya.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aa en başta.
Kardeşim ne var ne yok? Merhabalar, ne var ne yok?
Şükür vallahi sağlığına dua.
Bugün de var getirmediniz mi? Allah razı olsun.
Yo mal sattım bir iki araba.
He iyi.
Ayrıyeten davar şunları aldık. 9 lira bak orada dırhelli koyun var. Adam dineliyor baş pezin.
He.
Oraya göster.
Tamam.
9 lira yeni aldı ha muhtar.
9 ara.
Evet 9 lira bin.
Tamam.
Tamam görüşürüz tamam sağ ol.
Teşekkür ederim kardeşim. Büyükbaş nasıl şu anda? Kalabalık mı?
Büyükbaş yaylım malı canlı. Kurban malı yavaş. Kurban dıkayacak.
Evet.
Bak görürsün.
Hayırlısı olsun kardeşim.
Hadi sağ ol abicim görüşürüz.
Görüşürüz. İşin rast gelsin. Allah'a emanet ol kardeşim.
Sağ ol abi.
Ya 25 kuzu, 24 kuzu.
Evet. Kuzulu koyunlar var.
Ha toplu benim olsun, önemli değil.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Aleyküm selam. Sağ olasın, sağ ol.
Ne istiyoruz kuzulu koyunlar abi?
Kuzunun 15 kağıt diyor.
Kuzulu koyunlara 15 kağıt diyoruz.
Evet, kuzu arkasında.
Kuzusu arkasında 15.000 lira diyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı?
Yapmadık daha.
Hayırlısı olsun. Yaparsınız inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Satılır inşallah, satılır.
Satarız inşallah ya.
Kolay gelsin abim.
Sağ ol, sağ ol.
İşiniz rast gelsin, sağ olasın.
Sağ ol, Allah razı olsun, hadi bay.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kuzulu koyunlara 15.000 lira diyorlar. Tabii ki bunlar da illaki pazarlık var.
İyi yayınlar. Asım Bey.
Teşekkür ederim Murat Gürgil abicim.
Murat Bey he.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı Ali abi?
Birkaç haftadır yok la.
Vallahi işte bakıyor şöyle.
Almadın bugün bir şeyler.
Bugün alamadık.
Alacak, alacak geziyor.
İnşallah kalır.
İnşallah, inşallah. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet.
Abi gel diyorsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
O ne kadar sürer biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Bir ay, 1,5 ay sürer.
Davarlar kimin acaba?
Bizim burası çıkıyor.
Adamlar yaylaya çıkarken onlara engel oluyor.
Orada pazarlık var bak.
Dur.
Oraya kavuş hadi bak.
Dur bakalım. Pazarlık. Pardon.
Aldın mı şeyden?
Satılmaz o da.
Hayırlı adam.
Hasan ya.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam Murat abi, hayırlı işler razı olsun Murat abi, merhaba.
İşiniz rast gelsin. Muhtarım ne var ne yok? Merhabalar.
Abi bizim bir küçük muhtarımız var. Toklu satıyor.
Çok 38.
Hangilerini satıyor?
Abi bunları iki tane satıyor dayı.
38 abisinin işte. Anca
Muhtarım.
Ha, 36 verdik arkadaş.
La 38 abi ya. Biz dedik hayırlı.
Bak ben bu adam cemaati kırmıyorum dede bak. Üzme beni.
Allah Allah.
Canı ne gelir muhtarım bunlar?
Ben
Bunların canlı
38.
36 verdim.
60-65 kilo gelir abi. İki tane alıyorlar.
İyi.
Tamam ben de veriyorum.
Ben de bunu 38.
Yok
Bir şey de.
He.
çok çok 38.
Bak.
38 çok.
Bak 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 hünere bak hala bak.
Veriyorsa. Çok.
Hünere bak.
Çok
Yine döndü abi.
Ciddi diyorum çok. Ben de alırım. Olmasa bile.
Bak dede kıvırma sikerim senin şafağını.
Şş, muhtar. Video çekiyorum. Nereye konuşuyorsun?
Video çekiyor. Lan bir de başkan olacağım. Başkan başkan.
Hadi 38 hayırlı.
Kullandığın kemerine bak.
Ya
Hamza o kendi olsa verir mi?
bak şu.
O kendi vermez.
Benim lan 23 milyar istiyor koçlara la.
Yanında olsa verin.
La kendi vermez ya.
Benim bunu tutmuyor la.
Diyorum işte kendi Kim diyor? Kantara çek asarım.
Ya dede boş konuşma bana. Senin koçun bu çokluyu tutsun. Senin koçunu 25 almayan namert ya. Sen ne konuşuyorsun? 23 liradan aşağı vermiyorsun.
Ben vermiyorum arkadaş.
Ben 19 lira veriyorum ya.
He?
19 lira veriyorum ya sen 23'e vermiyorsun. Hadi. Görelim. Hadi.
23'e.
Alsana hadi.
23'e.
Bak 23'e vermiyorsun sen koçları.
Ben vermiyorum abi. Benim iki tane satsam ne satmasam ne?
E benim toplum kadar yok Hamza.
He.
Gittim evine gittim arkadaş.
He.
İyi hayırlı olsun Cengiz abi. 19 ay.
Hayırlı ya 38'e.
Evet tamam iyi hayırlı olsun.
Bak vermem vermem başkasına şuradan bak benim canımı sıkma.
38 de olmaz.
Kaça 37 mi?
Ulan Hasan.
38 lira. 30 ha, hayırlı.
Yok yok yok.
38'e
38.
E tamam 500 kaldırıyor elimi
hayırlı.
Ama 42'den
tamam. Bahara tamam.
5 lira.
38'e düşük. Şu tokluyu kim veriyor 80 kilo?
38 mal 38. Yok yok.
Adam 5 lira şey mi olur ya?
Cengiz abi.
Yok yok yok.
Cengiz abi dede gel dede gel tamam 500 kaldırıyor tamam.
Ver gel.
E?
Ne adam 500 kaldırıyor tamam işte.
Lan yok abi yok. Lan yok abi yok yok.
Dede vallahi olmuyor.
Yok
Tamam
Dediye
Oldu.
500 kaldırıyor.
yok yok çek.
La dur dede.
Lan yok yok.
500 kaldırıyor 500. Dede 500 kaldırıyor.
Yok abi yok.
Evet tamam yok.
Ha 1 lira daha veriyorum 37.
Yok.
37'den fazla vermiyorum.
500 kaldırıyor.
Hamza abi dinle ya.
37 haydi.
Dede bu pazarlığınız olmaz işte. O nakıs sen nakısın ya.
Olmazsa olmazsa
500 kaldırıyorsun işte ya.
Vallahi billahi hayırlı.
He?
Sen Hamza abi dinle.
37'ye veriyorsan bizim
Ya Hamza abi dinle ya.
Kaçtan alıyorsun? Kaçtan?
Ha 500 kaldıracak dede tamam her dur ya.
Kaçtan alıyorsun?
37,5 iki tane ya.
2.
Allah Allah ne kendini şey diyor ki ben 40'tan aşağı vermiyorum adamlar 38 olsun dedi tamam dedik ya. Ben 40'tan aşağı vermiyordum 38.
Yok yok vallahi iyi verdim. Ciddi diyorum iyi verdim.
Kaç verdin?
37 verdik iyi verdik tamam işte yeter.
La kardeşim 40'tan aşağı vermiyorum cumartesi kırmıyorum ben ya.
Tamam ben de kırdım.
Dede.
He?
5 lira
Cemaat kaç diyor? Cemaat öyle demiyor. 37 demiyor.
Ha?
Cemaat 37 demiyor.
38 diyor.
Hayır 5 lira mal kalmaz. Hamza abi mal belli bu.
La ver muhtar daha var şey. Tabii canım o yapmıyor yani ya.
Yo 500 lirada değil ki.
Bu adam 40'tan indirdi kaçta.
Ben 500 lirada neydi yani?
He.
Abi 2 haftadır 20 şere ne ya her hafta geliyor çöküyor.
He.
Tamam hayırlı olsun. Tamam hayırlı olsun. Tamam da yarım.
Bak. Ha.
Bak.
İstersen benim arabanı arabana gidin bir damardı yapın yeri.
Ulan elleme ya. Çöpe götürek atak la bunu.
Ya
Neyse pazarlık biraz.
500 abi 37 buçuk.
Tamam ya. Tamam bırak.
Hamza abi sen dediğin yere gel.
Seçimde mi alacaksın?
Yine dediğin yere gel.
Yok ulan dayı. Haddini sayacak.
Evet, iki tanesini 37,5'a aldılar tabii ki.
Seçip alacak adam muhtar ya. Elleme, hangisini alırsa alsın.
Soğuluyor senin çubukla bırak burayı bulur diyor. Bulur. Bulur. Kendi gelir kendi de geri gider.
Birini de sen seç dedi.
Oğlum biri de gevşek hiç yemiyor ya.
Hadi baş gidelim.
Kiminmiş şu keçiler? Bu soruyor.
Ne de seçti?
Şu adamın herhalde.
Ben de onu tesadüf ikisine
Birbirinden ne farkı var zaten Hasan, ne ayrı toplama Hasan.
Çıkar çıkar abi.
Evet, iki tanesini 37.500 liraya sattılar. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz hocam kuzulara? Kuzulara ne istiyoruz?
10 lira diyoruz dayı, 10 lira.
10 lira diyoruz. Erkek dişi karışık mı? Evet, karışık 10 lira diyorlar.
10 lira.
Üst üste 10 lira diyorlar.
Gel gelmez elimden aldım.
Bir pazarlık oldu. Pazarlığı çektik.
Ne yapacak? Bir mi yapacak? Bak
10 lira istiyorlar, ikimiz ortak yerik vallahi.
Yersiniz.
Yok, burayı yapacağız. Oo, çaya gelmiş ha.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazarlık olmuş herhalde.
Bir dinle.
Adamın her zaman lazım olur. Al şu adamı.
Bana bak. Bana bak. Senin dediğinden 19 kayma para yapıyor. Bunun dediğinde 15 kayma. Buraya şeyle yapıyor. 17,5 kayma. Birimiz alıyor. Birimiz. Ya bir dur. Amcanı bir dinle. Söz dinle. Hayırlı olsun.
17,5 da 18.
La bırak şimdi sen de hacı beni de şey yapma ya. Hayırlı olsun.
15'in üstü yok.
Ya yok yanlış, zarar ediyor. Fikri.
O senin dediğin
Zarar ediyor. Şöyle yapalım Ergül. Şöyle yapalım. Gel lan Fikri, ben bir şey diyeceğim.
Yılmaz abi inan çıkmaz.
Bak hiç yetme. 17 lira. Bak Fikri ben senin yanında.
Tamam sen de
La sen de etme.
Vallahi ben sığırıyorum bak. Ağır
Ağır, ağır gelme.
8'e buçuğa gelir.
Hacı abi vallahi ağır. Yemin ediyorum ağır. Abi satamıyor. Vallahi satamıyor. Elini öpüyorum.
Allah Allah. Bir sana ekmek var diye.
Neye pazarlık yaptı Yılmaz abi?
İki koyun etiye toğluya.
İki tohluya şu öbür taraftakilere mi?
Yok ha şuna bir.
Siz 17'ye bıraktınız.
He, o da 15'i götüreyim ben.
O da 15'e. Kaç kilo gelir bunlar ortalama?
Bilmem kilodan.
Keçiler kimin abi?
Bilmiyorum abi.
Keçileri bilmiyoruz diyoruz.
He vallahi.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Bunlar kimin acaba? Onları bilmiyorlar. Selamünaleyküm. Kuzular kimin? Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz? Fiyatlar nedir?
12'şer lira.
12'şer lira. Dişi mi abi hepsi? Dişi. Dişi 12'şer lira diyoruz. Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Normal. İş yok fazla.
İş yok. Bunların fiyatları? Bunlar 12'şer buçuk diyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, şuradaki davarları 9'ar liraya aldık dedi arkadaşlar. Oğuzhan Muhtar almış bunları. 9'ar liraya almışlar bunları. Gittiğinde çek dediler. 50'ye yakın davar var. 9'ar bin liraya alınmış. Değerli takipçilerimiz, geçen haftaya göre bu hafta küçükbaş oldukça yoğun. Tabii ki fiyatlar nedir ne değildir onu bilemiyoruz. Selamünaleyküm. Davarlar kimin acaba? O emmi konuşmuyor.
Ben de.
Tamam. Hayırlı işler. Burada pazarlık olacak herhalde.
20 lira mı yani?
Değerli takipçilerimiz, bu videomuzu burada sonlandıracağız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.